Sanat dünyası bazen bir haberi kabullenmekte zorlanır. Bazı vedalar vardır ki yalnızca bir oyuncunun değil, sahnenin ışığının biraz daha sönmesine neden olur. İşte böyle bir kaybın ardından kalan duygularla yazılmış bir metin. Hayat bazen hiç beklenmeyen bir anda, en güçlü görünen hikayelerin ortasında bir boşluk açar. Ardından geriye yalnızca hatıralar, eski fotoğraflar ve yarım kalan cümleler kalır. Bu kez o boşluğu bırakan isim, sahnedeki duruşuyla, ekrandaki varlığıyla ve dostlarının anlattığı kadarıyla kalbiyle iz bırakan bir oyuncuydu. Kanbolat Görkem Arslan. Henüz 45 yaşındayken gelen vefat haberi, yalnızca ailesini değil, yıllar boyunca birlikte çalıştığı herkesi derin bir sessizliğe gömdü. Gece yarısı evinde fenalaşarak hastaneye kaldırılan oyuncunun hayatını kaybetmesi, sanat camiasında yankılandı. Çünkü bazı insanlar vardır, varlıkları alışkanlığa dönüşür. Onların yokluğu ise alışılacak gibi değildir. Onu geniş kitlelere tanıtan yapımların başında, unutulmaz karakter Sefer'e hayat verdiği Poyraz Karayel geliyordu. Ekran başındaki milyonlar için yalnızca bir rol değildi bu. Sert görünen ama içinde kırılganlık taşıyan bir karakterin ruhunu taşıyordu. O yüzden vedası yalnızca bir oyuncuya değil, izleyicinin hafızasında yaşayan bir karaktere de edilmiş gibiydi. Cenaze günü, duyguların en ağır yaşandığı anlardan birine dönüştü. Ailesi, dostları ve meslektaşları bir araya geldi. Gözyaşları içinde yapılan vedada, oyuncuların yüzlerindeki ifade aslında tek bir cümleyi anlatıyordu. Erken oldu. Aralarında Deniz Çakır, Birce Akalay ve Emel Çölgeçen gibi isimlerin de bulunduğu dostları, bu kaybın yalnızca bir meslektaşı değil, bir arkadaşı uğurlamak anlamına geldiğini gizleyemedi. En çok yürek burkan anlardan biri ise yıllara dayanan dostluğun hatırlatılmasıydı. Üniversite yıllarından kalma bir fotoğraf ve eski bir video paylaşımı. Bir zamanlar kahkahalarla çekilmiş karelerin şimdi hatıraya dönüşmesi. Bu paylaşım, zamanın ne kadar hızlı geçtiğini ve hatıraların ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatan sessiz bir ağıt gibiydi. Onun hayatında sahne hep vardı. Oyunculuk eğitimini Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda almış, sanatla iç içe geçen bir yolculuğun temellerini orada atmıştı. Ardından televizyon ve tiyatroda sayısız projede yer alarak kendi izini bıraktı. Çemberimde Gül Oya, Hatırla Sevgili, Yer Gök Aşk, Ezel, Tatar Ramazan, Bir Deli Rüzgar, Hayat Bazen Tatlıdır, Muhteşem Yüzyıl ve Kuruluş Osman gibi yapımlar, onun emeğinin ve yeteneğinin tanıkları olarak kalacak. Cenazeye katılan sanatçılar arasında Gürkan Uygun, Musa Uzunlar, Cem Cücenoğlu, Pınar Altuğ, Nur Sürer, Selim Bayraktar, Hamdi Alkan, Işıl Yücesoy, Burhan Öçal, Ve daha pek çok isim vardı. Her biri aynı şeyi söylüyordu. Kaybedilen yalnızca bir oyuncu değildi, iyi bir insandı. Rol arkadaşlarından İlker Kaleli ve Celil Nalçakan da bu son yolculukta yanında yer aldı. Taziyeleri kabul eden eşi Hicran Akın ve ailesi için ise bu kalabalık, acının büyüklüğünü değiştirmiyordu. Çünkü en derin kayıplar, kalabalıkların içinde bile yalnız yaşanır. Dostlarının sözleri, ardından kalan boşluğu tarif etmeye yetmedi. Yurdaer Okur, onunla kısa süre önce birlikte çalıştığını hatırlatırken, zamanın ne kadar acımasız olabildiğini dile getirdi. Burak Demir ise onu iyi bir meslektaş ve iyi bir insan olarak anmanın bile yeterince teselli vermediğini söyledi. Ama belki de bir insanın ardından söylenebilecek en gerçek cümle şudur. Geride bıraktığı işler, dostluklar ve anılar hala yaşıyorsa, o kişi de bir şekilde yaşamaya devam eder. Sahne ışıkları sönebilir, kamera kayıtları durabilir, perde kapanabilir. Fakat bir oyuncunun dokunduğu hayatlar, paylaştığı sahneler ve bıraktığı izler kolay silinmez. Bugün geriye kalan fotoğraflar yalnızca geçmişin görüntüleri değil, birlikte yaşanmış zamanların kanıtı. Bir tebessüm, bir sahne arkası anı, bir prova günü. Hepsi artık hatıraya dönüştü. Ve belki de en çok bu yüzden, onun ardından hissedilen duygu yalnızca üzüntü değil, aynı zamanda minnettarlık. Çünkü bazı insanlar hayatımızdan geçer ama izleri kalır. Şimdi sahneler onsuz, ekranlar onsuz. Ama anlatılan hikayelerde, yeniden izlenen bölümlerde, paylaşılan eski karelerde ve onu tanıyanların kalbinde hala yer var. Bazen bir veda, bir son değildir. Bazen yalnızca hatırlamanın başlangıcıdır. Ve bu hatırlayış, sessiz ama güçlü bir şekilde devam eder.